Evet sevgili öğrencilerimiz, yeni bir videomuzla karşınızdayız. Konumuz yine, dersimiz yine matematik, konumuz uzun kısa. Aynı konuya devam ederek bu konumuzu da sonlandırmış olacağız. Şimdi Milli Eğitim Bakanlığı matematik kitaplarımızın 187. sayfasında uzun ve kısa ile ilgili bir takım anlatımlarımız var. Bunları biraz büyütüyorum ben. Evet. Şimdi aşağıda verilen kalemler, pipetler ve çatallarda buradaki uzun kalem, kısa kalem, uzun pipet, kısa pipet, uzun çatal, kısa çatal. Sayfa 187'de de yine buradaki nesnelerin hangilerinin kısa hangilerinin olduğunu beraberce işaretleyelim. İki tane suluğumuz var. Buradaki uzun suluk, kısa suluk, uzun saksı, kısa saksı, uzun cetvel, kısa cetvel, uzun paltoluk, kısa paltoluk, uzun merdiven, kısa merdiven, uzun trafik dubası, kısa trafik dubası. Şimdi biz de evimizde şu anda kalemlerimizi şu vaziyette dizersek, bakın elimdeki kalemlere bakıyorum. Uzun kalem, kısa kalem, daha kısa kalem, çok daha kısa kalem. Kısa kalem, uzun kalem, biraz daha uzun kalem, çok daha uzun kalem şeklinde de bunu ifade edebiliyoruz. Geliyoruz 188. sayfamızda da burada 1, 2, 3 tane çitimiz var. Dedem koyunların çiftlikten kaçmaması için bahçeye çit yaptıracak. Acaba hangi boyda çit yaptırmalıyız? Yukarıdakilerden birini seçelim diyoruz. Seçerken de mavi çit sarı çitten daha uzundur. Mavi çit sarı çitten daha uzundur. Ben şunu bir şöyle yapayım. Buradan da kalem bulalım.
Evet. Şimdi kalemimizle gelelim. Mavi çit sarı çitten daha uzundur. Uzun olan burada. Evet, uzundur. Sarı çit kırmızı çitten daha uzundur. Sarı çit kırmızı çitten daha uzundur. Mavi çit kırmızı çitten daha uzundur. Evet, mavi çit yine mavi çit, kırmızı alalım. Mavi çit yani bu çit kırmızıdan daha uzundur. Bu durumda mavi çit 3 tane sarı çitten ve kırmızı çitten daha uzun olduğunu burada görmüş olduk. Sarı çit mavi çitten daha kısadır. Sarı maviden daha kısadır. Daha kısadır. Ya da çok kısadır. Kırmızı çit sarı çitten daha kısadır. Kırmızı, evet, sarıdan kısa. Sarıdan kısa. Kırmızı çit de mavi çitten daha kısadır. Evet, kırmızı da mavimizden daha kısadır şeklinde devam ediyoruz. Evet, 189. sayfamızda da resimdeki boylara, resimdeki şekilleri boylarına göre sıralayalım. Evet, şimdi buradaki ağacımız en uzun ağaç. Buna göre sıralarsak, evet, şunu yine kalemimizi açalım ki daha rahat yapmış olalım. Evet. Biraz da büyüttük. Şimdi kalemimizi aldık. Siyah kalemle yaptık. Bak, kırmızı kalemle yapayım ben kitapta olduğu gibi. Şimdi resimdeki ağaçların boylarını hangi sırada olmazdır diyelim. Birinci uzun olan burada bir. Bu uzun. Bu kısa. Bu daha kısa. Daha kısa. Buraya geldiğimizde ise burada ise yine bu uzun, bu kısa, bu daha kısa, daha kısa.
Sepetlerimize geldiğimizde sepetlerde de aynı sıralamamız var. Tersten yönelim bu sefer. Kısa 1, uzun 2, 3 de daha uzun. Devam ediyoruz. Yine buradaki tırmığımızı yapıp tersten gidiyoruz. Kısa tırmık, uzun tırmık, bu daha uzun tırmık. Evet, bu şekilde biz uzunu, kısayı görebiliyoruz. Şimdi ödev olarak evde annenizi, babanızı, ablanızı, kardeşinizi ayağa kaldırıyorsunuz. Şöyle bir boy sırasına göre sıralama yapıyorsunuz. Bir beyaz dosya kağıdına da anne uzunsa anne uzun, baba kısa, abla daha kısa, kardeşim daha kısa, ben kısayım şeklinde bir sıralamayı yaparsanız bu konumuzu da pekiştirmiş oluruz. Şimdi bu uzunlukları ölçerken demiştim ben. Ne kullanıyoruz? Kulaç. Bakın bu kulaç. Benim ellerimi açtığım zaman tam ortadan bu parmağımdan bu parmağıma kadar olan bölümümüz kulaç diyoruz. Bir kulaç. Ben şimdi kulaçta bir ölçme yapacağım. Bizim beyaz tahtamızı buraya getireceğim. Şöyle yapacağım. Bakın beyaz tahta, beyaz tahta bir kulaç. Tabii ki bana göre. Beyaz tahta, beyaz tahta öğretmenin bir kulacı. 2 karış. Yine ölçüyorum burayı karış olarak. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Neymiş? 6 karış. Tabii öğretmenin karışına göre. 3 adım. Tam buradan geliyorum. 1, 2. Tahtamın uzunluğu 2 adım. 4 ayak.
Yine ölçüyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ayak. Şimdi bu ölçme konusunda kulaçla, karışla, adımla ve ayakla ölçüyoruz. Şimdi bunları ölçerken herkesin kulacı, herkesin kulacı, herkesin karışı, herkesin adımı, herkesin ayağı farklı büyüklükte olduğu için biz bu ölçümler bize uygun olmuyor. Niye uygun olmuyor? Örneğin ben Aslan'dan ya da Cemre'den bana 2 karış ip getir dediğim zaman Ceren'in getirdiği ip daha kısa, Aslan'ın getirdiği ip ona göre uzun ama benim 2 karış istediğim ip daha uzun. Burada demek ki biz bu ölçüm araçlarını eskiden kullanıyorduk. Şimdiki ölçüm araçlarımız ise uzunluk ölçüleri dediğimiz şekilde ölçülecek ve artık biz uzunluklarımızı metreyle ölçeceğiz. Ama metreyi de biz bugünkü dersimizde öğrenmeyeceğiz. Evet. Okulistik Mucit Matematik kitabımızın 114. sayfasını ödev olarak veriyorum. Mucit Matematik 114. sayfa ödev olarak verilmiştir size. Şimdi buradan tekrar dönüyoruz. Dönüyoruz. Matematik dersimize. Evet. Şimdi burada tekrar biraz evvel işlediğimiz konuyla ilgili bir takım sorularımız var. Bakıyoruz, diyoruz ki kaç numaralı çubukların yeri değiştirilirse çubuklar uzundan kısaya doğru sıralanmış olur. Şimdi uzundan sıraya göre 1, 2, sonra yine uzun gelmesi lazım.
4, 3 ve 4'ün yeri değiştirilirse olur diyoruz. Bakalım doğru muymuş? Evet, cevabımız doğruymuş. Devam ediyoruz. Burada bir yatağımız bir de masamız var. Gizem'e göre masanın boyu 3 kulaç, yatağın boyu 6 kulaçtır. Yatağın boyunun masanın boyundan kaç kulaç uzun olduğunu tahmin ettim. Tahminim sonucu 4 kulaçtır. Tahmin sonucuna göre gerçek sonuç acaba nedir dediğimizde masanın boyu 3 kulaç, yatağın boyu 6 kulaç. Aradaki farkımız 3 kulaç. Doğru cevabımız A'dır dedik. Evet. Umut Tolga'dan uzundur. Semih Umut'tan kısadır. En kısa boylu olan Tolga'dır. Resme göre yukarıdaki harflerden, ifadelerden kaç tanesi doğrudur? Bakalım şimdi. Umut, hatta kalem de açalım. Şunu ufaltalım burada. Evet. Şimdi bakalım. Umut Tolga'dan uzundur. Umut Tolga'dan uzundur. Bu doğru. Evet, birinci dediğimiz doğru. Semih Umut'tan kısadır. Semih, şöyle düz çizgimizi çizersek. Evet. Semih Umut'tan kısadır. Doğru. En kısa boylu olan Tolga'dır. Doğru. Şimdi burada diyor ki hangisi doğrudur sorusuna cevap neymiş? Bakıyoruz. 3 ifademizde doğru ifade imiş. Evet. Silgimizle tekrar bunları sildik. Burada ise mavi cisim kaç numaralı yere yerleştirilirse cisimler kısadan uzuna göre dizilebilir. Bakalım şimdi kalemimizde yine. Şimdi burada en uzun, sonraki, sonraki ve sonraki. Sorumuz neydi? Kaç numaralı yere yerleştir? Mavi cismi biz alıp buraya getirdiğimiz, şuraya, 1 ile 2'nin arasına getirdiğimizde silelim de biraz daha net gösterelim. Şimdi mavi cismimizi alıp buraya getirdiğimizde biz bu durumu uzundan kısaya doğru çizmiş oluruz.
Evet. Nilay tamamı su dolu mavi bardağını, yarım su dolu pembe bardağı var. Nilay'ın tamamı su dolu mavi bardağı, yarım su dolu pembe bardağım var. Sarı bardağım boş. Şimdi bu bardakları suyun uzunluğuna göre hangi şekilde verilmiştir? Şimdi bakıyoruz. Nilay'ın tamamı su dolu. Bu Nilay'ın. Mavi bardak tam dolu. Yarım su, pembe bardak yarım su dolu. Sarı bardak da boş. Sıralamamız dediğimiz gibi doluluk oranına baktığımızda 1, 2, 3 şeklinde devam eder. Evet, bu sıvı ölçüleri biz bunu öğrenmedik. Daha doğrusu bunu öğrenmeyeceğiz. Evet. Şimdi bu tahtamızda yine, hatta o kalemi yine açalım. Daha rahat gösterebilmek adına. Evet. Burada hazırlamış olduğumuz bir iki tane resmimiz var. Bu resimlere göre biz yazılarımızı yazacağız. Şimdi ne yazabiliriz buraya? Ali, Ali burada. Ali ve Ayşe. Ali Ayşe'ye göre, Ayşe ve Ayşegül'e göre, Ayşegül'e göre, Ayşegül'e göre, Ali ve Ayşe, Ayşegül'e göre nedir? Uzundur. Uzundur. Ayşe, Ayşe, Alican'a göre, Ayşe, Alican'a göre, yani Alican burada, Alican'a göre uzundur. Ayşe, Ali'ye göre, Ayşe, Ali'ye göre, Ali ve Ayşe, Ali ve Ali, Ayşe, Alican'a ve Ayşegül'e göre kısadır.
Pardon, kasa yazdım oraya. Kısadır. Evet. Yine Ayşegül ve Alican, Ayşegül, Alican ve Ayşe Ali'ye göre kısadır. Kısadır. Yine bakıyoruz. Alican, Alican, Alican Ayşe'ye, Ali'ye ve Ayşegül'e göre kısadır. Burada en uzunumuz neydi? En uzunumuz Ali. En kısamız ise Alican'dır. Artık çocuklar bir şekle, bir nesneye baktığımız zaman uzun mu kısa mı olduğunu rahatlıkla artık anlar hale geldik. Rahatlıkla anlar hale geldik. Biz uzun kısayı bugün burada öğrendik. Son olarak da yine buradaki 1, 2, 3, 4, 5 kişiyi sıralayalım. Önce ben burada bu 5 kişinin üzerine şöyle bir sıralama yapayım. Uzun, kısa, nereye gitti o ya? Uzun, kısa, daha kısa, daha kısa. Bu çok az kısa, bu çok kısa. Evet. Şimdi Müjdat müjdeye göre. Müjdat müjdeye göre. Evet, hemen siz zaten görüyorsunuz şu anda ve yaptığınızda eminim. Müjdat müjdeye göre uzundur. Müjdat Tijen'e göre kısadır. Müjde Ejder'e göre uzundur. Müjde Müjdat'a göre kısadır. Tijen Ejder'e göre çok uzundur. Tanju, Tijen, Müjdat, Müjde Ejder'e göre uzundurlar. Evet sevgili öğrenciler, uzun kısa konumuzu öğrendik. Nesneleri uzunlukları yönünden karşılaştırdık. Matematik kitabımızdan 186, 187, 188, 189 ve Çalışkan'dan 113 sayfaları işledik. Ödev olarak da Mucit Matematik'ten 114. sayfayı verdim. Teşekkür ediyorum. Sağlıklı günler diliyorum.